Asıl garip aşıktır. Biri var, Allah için ölüyor ama onu hiç kimse görmüyor. O hep Allah'ı övüyor ama herkes ona gülüyor. Biri var, o hep Allah'ı yüceltiyor ama insanlar onu küçük görüyor. O hep Allah'ı gösteriyor ama insanlar kendilerini görüyor. Biri var, o hep Allah'ı var ediyor, kendini ise hep yok ediyor. O hiç Firavun gibi ben demiyor, hep Musa gibi sen diyor. Biri var, hep Allah'ı görüyor ama onu hiç kimse görmüyor. Biri var, o hep Allah diyor ama hiç kimse onu dinlemiyor. Biri var, o Allah'ı çok seviyor ama onu hiç kimse sevmiyor. Biri var, hep Allah'ı söylüyor ama herkes ona sövüyor. Biri var, o hep Allah'ı arıyor ama onu hiç kimse bulamıyor. Biri var, herkese soru soruyor ama kimseden hiçbir cevap alamıyor. Biri var, o hep Allah'ı yazıyor ama herkes onun kuyusunu kazıyor. Her şey bitiyor, ölüyor, gidiyor. Geriye bir tek gün, ah ve Allah kalıyor. Eyvallah ey sevgili, en sevgili.